Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Astral Temple nasıl yapılır videosunda hoş geldiniz. Bugün Astral Temple'ı yapıp bitireceğiz. Ve nasıl yapıldığını size inşallah görürsünüz, öğrenirsiniz. Şimdi başlayalım. Şöyle. Şöyle. Böyle çıkıyoruz buralara. Lan. Böyle düşmüyoruz kesinlikle. Lan. Tövbe tövbe. Niye öyle düştü lan o? Tamam, şimdi oldu böyle. Buraya giriyoruz. Şurada bir sandık var. Allah, yanlış yaptık. Buraya geliyoruz. Burada bir sandığımız var. Neyse bir canım gitsin bari. Görüşürüz. Biraz speedrun gibi yapacağım da. Siz yavaşlatabilirsiniz. Kalk. Allah, düştük. Astral Temple videosu biraz fazla gecikti. <clears throat> Sebebi zaten yok.
Tamam. Hı. Bakın burası. Burada da sandık var. Bunu da alacaksınız. Burada bakın yukarıda kaç tane sandık olduğu yazıyor. Lan ben 149 niye %100 demiş? Hata olmuş, neyse boşver. Açalım. Tam bir tanesini açtık. Şimdi normal yere gideceğiz yani şuradan. Bu arada artık konuşmaları falan hepsini düzeltmişler. Ama bence beta 8'de yeni bir şey gelecek. Astral Temple. Yani Astral Temple'ı yaratık getirmediler bir. Zaten Astral Temple'a özel yaratık getirmediler. Ama şeyi getirdiler. Molmays'a. Yani. Kesinlikle Astral Temple'a da gelecek. Burada bir sandığımız var. Burada da bir tane var. Buradan çıkabiliriz. Hemen burayı yapıyoruz. Le. Le. Hop. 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 Bom. Tam açıldı Astral Temple. Ay, Astral Dance. Bu arada herkes burayı Astral Temple sanıyor. Burası Astral Temple 2 sanıyorlar. Böyle diyorlar. Sallıyorlar. Burası aslında Astral Dance. Çünkü YouTube'a Pure Tablet yazdığınızda oyunun ses seslendiricisi çıkıyor. Zaten o çıkıyor. O yüzden zaten belli. Şimdi buradan gidiyoruz. Orada iki tane ayrı şarkısı var. Bir tanesi o lobby şarkısı var ya. O böyle multiplayer lobby'si ha. O. Onun şarkısı var. Bir tanesi Mole Mines. Birisi Astral Temple. İkincisi Astral Dance. Hop hemen gidelim. Allah açamadık lan.
Bu arada konuşmalar artık düzeltmişler bakın. Artık konuşabiliyoruz ya. Bak. Bak. Bir anda konuşabiliyoruz. Çok güzel bu. Düzeltmişler bu bug'ları. Beta'yı yani hem sevdim hem sevmedim. Yani özellikle o puzzle'ı. Buraya çıkıyoruz buradan. Allah nasıl ya? Aynı yere tekrar geleceğim. Oraya geldiğimde video devam edecek. Evet arkadaşlar, oradan buraya tekrar geldim. Şöyle. Nasıl ya? Uf. Tamam, oraya tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, yaptım. Buraya geliyoruz ve şunu reaktive ediyoruz. Şimdi bakayım neresi açık. Orası açıkmış. Gemiyi alacağız, oraya gideceğiz şimdi. Ha, orası. Gemiye ihtiyacımız var. Ben gemiyi yaklaştırayım, kalsın şurada. Astral Dans çok garip bir yer ya. Her şey uçabiliyor. Tam bunu da reaktive ettik. Orası. Benim gemi nereye bakıyor? Oraya. Tam dümdüz gideceğim.
Buradan döneceğim. Hayır ya, doğru, taşlar var. O zaman ben oradan döneyim. Şöyle döneceğim. Bunu da reaktive ediyoruz. Evet, burası. Bu arada size ilk olarak içeridekileri almadan önce bir tane eşyayı göstereceğim. Herkes şu içerideki eşyaları alınca bitti sanıyordu, değil mi? İlk olarak şuraya geliyoruz. Bunun üstüne atlıyoruz. Sonra şu ışığın olduğu yere geliyoruz. Buraya geliyoruz bakın. Burası çok farklı bir yer. Ve yukarıda bir tane daha reaktive edecek taş var. Bunu da reaktive ettik. Aşağı atlıyoruz. Ve evet. Bunlar. Hepsini artık alabiliriz. Şu en sondaki alınan şu bu arada. Bundan da poça diye bir eşya veriyor. Kapı nerede?
Evet arkadaşlar. Bugünkü Astral Temple videomuz bu kadar. Şimdilik görüşmek üzere.